Kıymetli hemşerilerim, şu an itibariyle Garnizon Şehitliği'ndeyiz. Garnizon Şehitliğimiz tabii yıllardır bakımsızlıktan ciddi anlamda yıpranmıştı. Şu an itibariyle bu bölgede özellikle çevre düzenlemesi anlamında ve zeminlerin iyileştirilmesi ve yenilenmesi anlamında ciddi bir çalışma başlattık. Hemen arka tarafımızda da anıtın olduğu bölgede yine yeni bir tasarım gerçekleştirdik. İnşallah bunları uygulayacağız. Bu bölgedeki çalışmalarımız yaklaşık bir ay sonra bitecek. Bittikten sonra Sivas Garnizon Şehitliği öncelikle şehitlerimize ve Sivas halkımıza gerçekten yakışır bir hal almış olacak. Ben öncelikle bu bölgede yapacağımız çalışmalardan dolayı hem Mezarlıklar Müdürlüğümüze hem Park Bahçe Müdürlüğümüze teşekkürlerimi sunuyorum. Bu çalışmalarımız şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Şehitlerimize vefa borcumuz var. Bu şekilde az da olsa onlara vefa borcumuzu yerine getirmiş oluyoruz. Herkese hayırlı günler diliyorum.